Efendim iftardan önce, sahurdan sonra bu iki vakit çok değerlidir. Bakın size şunu söyleyeyim. Ahirette insan üç şeye çok pişman olacak. Bir, hafız olmadığına çok pişman olacak. İki, teheccüde kalkmadığına çok pişman olacak. Üç, akşam iftardan önce ve gece sahurdan sonra Subhanallah ve bihamdihi Subhanallahil azim diye Allah'ı tesbih etmediğine çok pişman olacak. Bir kere bu kısım çok önemli. Orucun iftar öncesindeki zaman Cenab-ı Hakk'ın bütün kapıları açtığı, ne istiyorsan kulum söyle dediği bir zamandır. Bunu değerlendiren ancak bilenin yapacağı iştir. Biz burada dinleyicilerimize böyle bir tiyo tırnak içinde vermiş olalım. O anlar tam isteme anlarıdır.